Ben anket şirketlerinin sonuçlarına inanmıyorum.
Siz inanmayın. Ama hakaret de etmeyin.
Tamam kardeşim. Müsaade edin.
Benim bulunduğum yerde edemezsiniz söylüyorum Öztürk Bey. Yiyorsa et bakalım. Bu kadar da net konuşuyorum.
Hakan Bey lütfen. Hakan Bey.
Herkese kabadayılık yapıyorsun. Bana da yap bakalım.
Hakan Bey. Türkiye'de bir kanaatin özellikle yaratılmak istendiğini görüyorum. Seçim öncesi kimin kazanacağını belirleme stratejisi şeklinde.
Ya Öztürk Bey bunu söyleyip duruyorsunuz bize. Üstü kapalı hakaret ediyorsunuz ya. Yeter ya.
Estağfurullah.
Benim bulunduğum stüdyoda yapmayın bunu ya.
Hakan Bey lütfen sakin olur musunuz?
Ama hakaret ediyorsunuz.
Lütfen sakin olur musunuz? Siz anket şirketi...
Yani biz para yedik, bu adamları öne çıkarıyoruz.
Lütfen sakin olur musunuz?
Yok öyle bir şey. Olur mu siz nezaketle hakaret edince güzel mi?
Sakin olur musunuz? Hayır. Hayır. Sakin olun lütfen. Sakin olun. Ayrıca siz...
Çıkmıyorsunuz işte. Suçu da dönüp bize atıyorsunuz.
Tamam.
Biz lanse ediyormuşuz bu adamlar.
İyi siz. Bakın. Peki.
Mansur Yavaş'ı günahım kadar sevmem.
Peki.
Aramda açıktır, davalıyım.
Müsaade eder misiniz?
Buyurun Sayın.
Bana hakaret etmeden konuşun.
Ya siz bütün anket şirketlerinin temsilcisi siz misiniz?
Evet benim, şu anda benim.
Hayır, olmaz. Olmaz.
Tek tek gelseler evet bizim adımıza doğru söylüyor der.
Hayır. Ben anket şirketlerinin sonuçlarına inanmıyorum.
Siz inanmayın. Ama hakaret de etmeyin.
Tamam kardeşim. Müsaade edin.
Benim bulunduğum yerde edemezsiniz söylüyorum Öztürk Bey. Yiyorsa et bakalım. Bu kadar da net konuşuyorum.
Hakan Bey lütfen. Hakan Bey.
Herkese kabadayılık yapıyorsun. Bana da yap bakalım.
Hakan Bey.
4 programdır bunu söyleyip duruyorsun.
Sayın Bayrakçı lütfen itirazınızı dile getirdiniz.
Hakaret etmeden konuşsun. Bir daha ederse olmaz.
Tamam, kimse kimseye tabii ki bu programda hakaret etmeyecek. Öyle bir şey kabul edilemez.
Hakan Bey siz üslubunuzu biraz
Sayın Yılmaz lütfen
Siz
düzeltin.
devam edin.
üslubunuzu düzeltin, hayır.
Niye bu kadar zorunuza gidiyor?
Hakaret ediyorsunuz da o yüzden.
Niye zorunuza gidiyor?
Ben moderatör olarak sizden rica ediyorum.
Bak hala ima ediyorsun Öztürk Bey.
Biraz lütfen rica ediyorum.
Bana bunu yapma.
Tansiyonu düşürelim.
Hayır yapıyorum, ne yapacaksınız yani?
İkili diyaloğa lütfen girmeyelim şu anda.
Ne yapacaksınız? Lütfen ne yapacaksınız?
Ya neyse tamam, germeye gerek yok.
Lütfen bu şekilde ikili kavgaya girmeyelim.
Ne yapacaksınız bana?
Senin ne hakkın var be bana hakaret etmeye?
Hadiseyi de anlatalım. Evet.
Kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok.
Ben sizin isminizi vererek
Hakan Bey.
Lütfen ikili bir tartışmaya dönmesin bu tartışma, rica ediyorum.
size hakaret etmedim ama siz sürekli böyle
Sayın Yılmaz,
Hakaret ettiniz, hayır.
üzerinize alın. Ben inanmıyorum anket şirketlerine.
Yiyorsa et bakalım hadi.
Ben anket şirketlerine inanmıyorum.
Bak böyle de söylüyorum.
birbirimize kullandığımız kelimelere lütfen dikkat edelim.
Burada bir hakaret var mı?
Bizi herkes izliyor. O yüzden ben
Hakaret var mı?
İki kişi devamlı pompalanıyor birileri tarafından.
kelimelerimize dikkat edelim rica ediyorum.
Anket şirketleri para yiyor diye de 3 kere söylediniz.
Lütfen siz anket şirketleri üzerinden
Benim olmadığım programda.
Evet, aynısını söylüyorum.
itirazınızı dile getirdiniz.
Bak
Sayın
Tekrarını ediyorum.
hakaret etmeyin diyorum.
Bayrakçı'ya söylemediğinizi söylüyorsunuz.
Ya bu hakaret midir?
Bilgiye dayalı mı? Bilgiye dayalı mı söylüyorsunuz bunu? Belgeye dayalı mı?
Ben anket şirketlerine inanmıyorum.
Siz kişisel olarak inanmadığınızı
Ha,
Ya bunu söyleme
söylüyorsunuz.
inanmıyorsunuz ayrı.
hakkım yok.
Hakan Bey'in şirketiyle
İnanmamak başka şey.
Tabii
Para
alakalı söylüyorsunuz.
tabii.
yediler başka şey.
Para alınmıyorlar mı anket şirketleri?
Hayır, bu isimleri çıkarmak için para almıyoruz.
Allah Allah.
Şimdi Sayın Bayrakçı
Ben daha önceden de söyledim. Ben anket şirketlerinin çıkardığı anketlere inanmıyorum. Bu yeni bir şey değil.
Buna kızmaya gerek yok. Buna alınmaya gerek yok. Siz yaptığınız şeyleri nasıl savunuyorsanız ben de hayır.
Buna alınmayız. Hakarete alınırız.
Bakın Hakan Bey, ben dikkat ederseniz hiç üslubumu bozmuyorum.
Hakaret zaten bu stüdyolarda söz konusu olabilecek bir
Hakaret vardır.
Hayır.
tavır değil.
Şirketler para yedi, bunları öne çıkarıyor demek hakarettir.
Ben
Kesinlikle hakaret üslubunu kabul etmiyoruz. Buyurun lütfen.
bu bir hakaret değildir.
Sizin için söylemiyorum. Genel olarak bu stüdyolarda hiçbir şekilde hakarete yer yok.
Ha, bu bir hakaret değildir. Benim söylediğimde bir hakaret yok.
Çünkü bizi çok saygıdeğer izleyenlerimiz takip ediyor.
Ayrıca tamam güzel bak herkes bizi izliyor. Benim ne kadar sağlıklı bir yapıcı bir üslup kullandığımı da görüyorlar. Ben anket şirketlerine inanmıyorum. Özellikle 2023'e giderken seçimi önceden birilerine teslim etmek, önceden birilerini kazandırmak için büyük bir uğraş olduğunu ben görüyorum. Ha bizimle ilgili ben anket şirketlerinde çıkarım çıkmam. Ben ona da inanmıyorum. Yani anket şirketlerini ben bir değer görmüyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ben de meydan okuyorum. İstedikleri sonucu çıkarsınlar. 2023 Yenilik Partisi'nin olacak kardeşim. Bizim olacak.
Hadi görürsünüz bakalım ne olacak.
Göreceğiz, göreceğiz. Niye zorunuza gidiyor Hakan Bey? Bak ben kendi davamı açıklıyorum. Siz niye burada taraf oluyorsunuz? Siz niye taraf oluyorsunuz?
Taraf maraf değilim. Şu anda 01 bile çıkmıyorsunuz. O gücünüze gidiyor.
Eyvallah. Tamam.
Hakaret ediyorsunuz burada.
Hayır siz 0,1 mi çıkarız, 0,5 mi çıkarız?
Kelime üstüne kelime çakıyorsunuz araştırma şirketlerine.
0,5. Evet, araştırma şirketleri Türkiye'de benim görüşüme göre demokrasiyi yok ediyor.
İşte bu kafayla çok kazanırsınız. Tabii çok başarılı olursunuz.
Demokrasinin yok edilmesine sebep olan anket şirketleridir. Çünkü bunlar bir an...
Sizin için olumlu düşüncelerimiz var. Arada dile getiriyoruz.
Ya ben istemiyorum ben sizin olumlu şeyinize kalmış birisi
Onu bile beğenmiyorsun. İsteme canım sabaha kadar. Heh.
Anket şirketlerinin neticesine yer almak istemiyor musunuz?
değilim. Şimdi hanımefendi.
Yok ya hayal aleminde çıkmıyor diye bize hakaret ediyor.
Ya Allah Allah. Ya kardeşim siz savunuyorsunuz. Bak ben niye zorunuza gidiyor? Niye zorunuza gidiyor? Ben ya Allah Allah.
Ya zoruma gitmiyor. Kime hakaret etsen zoruna gider. Lafı çevirmeyin.
Ya benim <laughs> ya ben inanmadığımı söylemek hakaret mi oluyor?
Hakaret edince zoruma gider. Hayır o değil.
Ya nedir?
Para aldılar, bunları
Evet.
Evet, para alıyorlar.
öne çıkarıyorlar diyorsunuz.
Evet. Evet söylüyorum.
Benimle laf ebeliğinde başa çıkamazsınız.
Hayır söylüyorum.
Kusura bakmayın.
Söylüyorum. Açık açık söylüyorum.
Sizin politikacılarınızı ben cebimde mendil diye gezdiririm.
Lütfen rica ediyorum. Tabii ki arada birbirimize konuşacağız.
Hakan Bey bakın ben sizin anket şirketçiliğinizle ilgili daha kötü şeyler söylerim ama nezaketimi bozmak istemiyorum.
Sesimiz de biraz yükselebilir, tansiyon da yükselebilir ama lütfen kelimeleri biraz daha dikkatli seçelim rica ediyorum.
Lütfen.
Söyle bakalım Öztürk Bey, ne söyleyeceksin daha?
Lütfen. Ya lütfen siz burada
Daha ne çıkacak bağırcıktan?
Neyse siz kardeşsiniz, kavga et.
dolmuş gelmişsiniz. Dolmuş gelmişsiniz. Bir kere siz dolmuş gelmişsiniz ama.
4 programdır hakaret ediyorsunuz da o yüzden.
Öztürk Bey, bir saniye, ben iki kıymetli konuğumdan da rica
Evet ben inanmıyorum anket şirketlerine. Demokrasiyi yok ettiklerine
İnanmayabilirsiniz, ona bir
ediyorum.
inanıyorum.
lafım yok.
Tamamen önceden ya
Hakaret edemezsiniz.
Lütfen,
Türkçe.
hakaret ediyor muyuz?
tamam, iki tarafta zannediyorum bu konuyla alakalı görüşünü dile getirdi.
Latince de söyleyeyim isterseniz.
Lütfen ikili diyaloğa girmeyin.
Tamam ben konuşamayacak mıyım?
Siz de tabii ki konuşacaksınız.
Konuşamayacaksam
Hakaret etmeden konuşursunuz.
Tabii ki tamamlayacaksınız.
hayır.
Her ettiğinizde müdahale ederim.
Fakat ikili diyaloğa lütfen girmeyiniz. Lütfen Sayın Yılmaz, söz hakkı sizde. Lütfen sözünüzü tamamlayın. Sayın Bayrakçı, daha sonra size de döneceğim. Diğer kıymetli konuklarımızla da konuşacağız. Bakın herkes ne güzel evlerinde oturmuş, çaylarını kahvelerini almış bizi izliyorlar.
Efendim bakın ben konuşturulamıyorum ki.
Şimdi biz böyle sesimizi yükselterek germeyelim değil mi kimseye?
Yani ben konuşturulamıyorum ki. Anladın mı? Beni konuşturmuyorlar ki.
Konuyu Şey,
Ben size hakaret
Hayır
MHP'ye gel. Tamam.
etsem siz beni konuşturur musunuz?
Anketten çıktık.
Kimse kimseye hakaret edemez.
Tamam, tamam.
Asla bu stüdyolarda hiçbir şekilde müsaade etmeyiz.
hayır anketten çıkmadık. Anketten çıkmadık.
Öyle değil mi Sayın Özkan?
Çıkmayın, o ayrı bir konu.
Siz bir şey söyleyin, siz araya girin.
Anketten çıkmadık. Hayır ama o
Evet.
Olabilir mi böyle bir şey?
zaman
Ama ben söyledim. Kavga etmeyin siz kardeşsiniz dedim.
arkadaşlar yani
Dinlemiyorlar. Ne yapayım?
Tamam, buyurun. Lütfen
ben şahsen bunu artık benim de bir sinir katsayım var. Ben de kendimi artık belli bir noktadan sonra iyice sinirleniyorum.
işte
Lütfen.
Tamam, çok daha
sinir
Evet.
ağır şeyler söyleyecekmişsiniz.
katsayımızı kimse kimseye artık ağır şeyler söylemeyecek.
Ne söyleyecekmişsiniz bakalım? Benim bilmediğim ne var?
Hayır, ağır şeyler söylemeden lütfen devam edelim.
Bakın ben devam edeyim.
Lütfen sözünüzü Sayın Yılmaz, söz hakkı sizde, tamamlayın.
Tek tek gideceğim.
Fulya
Evet, lütfen.
Tek tek gideceğim.
Hanım'ı da zor durumda bırakmayalım.
Ya zor durum, benden kaynaklı bir zor durum olmaz.
Evet. Tamam neyse. Siz, ya bazen olgunluk göstermek gerekir.
Ben nezaketi bilen bir insanım.
Evet.
Ama Hakan Bey'in şeylerini de ben açıkçası bu kadar alınmasını da anlamış değilim yani.
Tamam.
Ben inanmıyorum diyorum. Kızıyor.
Hayır, para yiyorlar diyor.
Tamam, lütfen rica ediyorum bu konuyu artık kapatalım.
Evet diyorum.
Tamam.
Tamam, o bir hakarettir.
Tamam, siz o cümleyi kullandınız,
Ettirmem dedi. Türkçe.
Şimdi tamam.
siz de itirazınızı dile getirdiniz Sayın Bayrakçı.
Biz tamam ettiniz. Devam edebilir miyim?
Lütfen ama lütfen ilerletelim konuyu.
Heh. Tamam.
O noktadan devam etmeyelim. Buyurun.
Şimdi efendim seçime burada 22 aylık bir süre var. Hı hı. Eğer anket şirketleri seçimi belirleyecekse bize ne gerek var? Partilere ne gerek var? Bizim hakkımızda iyi bir şey söyleyecekse benim hakkımda söylemesinler daha iyi. İstemiyorum da. Benim hakkımda anket şirketleri söylemesin kardeşim.
Ya niye söyleyelim?
Tamam.
Beğendiğimizi söylerdik, beğendiğimizi söylerdik.
Hayır söylemesinler. İstedikleri sonucu da yayınlayabilirler.
Siz istemiyorsanız onu da söylemeyiz.
İstediği zaman da hakaret de edebilirler. 0 0 0 0 0 0 0 milyonda bir de diyebilirler.
Niye hakaret edelim ya? Manyak mıyız?
Lütfen Hakan Bey.
Kinlerini böyle de gösterebilirler.
O hakaret değil, realite.
Ha, şunu bilin.
Rakam o.
2023 seçimini Yenilik Partisi ve Öztürk Yılmaz alacak. Bakın Hakan Bey, bunu lütfen bunu bilin. Ha, bu eğer halk verecekse bu kararı.
Sayın Yılmaz, ama şunu rica edeceğim sizden. Eğer ikili diyaloğa devam ederseniz hani bu turda diğer konuklarımıza söz vereceğim.
Tamam peki dönelim sizinle. Tamam. Eyvallah.
Söz hakkınızı almış olacağım. Almak istemiyorum. Lütfen tamamlayın sözünüzü. İkili diyaloğa girmeyelim ama.
2023 yılında eğer anket şirketleri belirleyecekse kahrolsun bizim partileri kapatıp gidelim.
Tamam, bu konuyu kapattık.